Uuu, avucun içine koydu bana. Hayda, bu tarafa geçti şimdi. Oha. Yavaş yavrum yavaş. Ulan bir dur. Oğlum Half-Life'dan mı fırladınız lan? Ya senin karşında savaş tanrısı var yavrum. Ya L1 R1 yapıp da şey yapmak şey olmuyor, kolay olmuyor dodge'lamak. Normalde direkt sağ analogtu. E sal da vinç tekerleğini hızlıca düşürelim. Gözünün birini aldım. Gözünün birini aldım. Aha hala üstündeyim. Baba Kratos acımıyor ki. Hadi yürü. Hadi uza buradan. Hadi bakayım. Hadi bakayım yavrum. Hadi bakayım sana da. Oğlum Kratos'un koşuşu bir değişik ya.
Tutunma kancası yakalama mesafesinde olduğu zaman etrafı ışık saçar. Yakalamak için. Tamam, her zamanki mesele. Hadi canım. Ama olmaz ki. Ama olmaz ki. Oha artık askerler maskerler de var. Oha öleceğiz. Şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. Ama olmaz ki sürekli hızlı hızlı. Oha nasıl bir kafa koymak lan öyle. Hadi, hadi yavrum, hadi canım. Hadi koçum. Sen de mi bana vuruyorsun lan? Oğlum herkes benim düşmanım ya. Ben ne yaptım size ya? Aha bir tane daha geldi. Evet, Poseidon tapınağa geldik. Aha. Yazık oğlum, insanları öldürmeyin diyeceğim de benim de az. Hadi bakayım. Bir öyle vururum bir böyle vururum. Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum ben Ares'i öldürüp tanrı olmuş adamım.
Oha. Oha. Ulan ne yapıyor? İkiye bölerim oğlum bak sizi. Hakikaten ayıp.
The Temple of Thanatos, the god of death, a vestige of a long-forgotten time.
Thanatos'un tapınağı, ölümün tanrısı. Uzun süre önce unutulmuş bir kalıntı.
Erected before the rule of the Olympians, this temple was not placed here by mortal hands.
Olimposluların hükümdarlığından önce kurulan.
Within its walls lay a passage to the domain of death.
Küçüktüm ya, gençtim. Şimdi yepyeni bir oyun olarak, yani hiç keşfetmediğim bir oyun çıkınca karşıma, ona oğlum tam da kalkıyordum bilgisayarın başından, ışığı açacaktım. Şu an için yaratıklar tek yuvarlakta hemen tutuluyorlar. Bu da bizim işim. Aa. Bak, aa güzel. Oğlum buradan geçiş var mı? Bak şurası güzel olmuş ha.
Ve lütfen abone olun ve kanalımı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Lanet olsun, yaptığım bunca şeyden sonra beğenemez misiniz?